Hadi bakayım Yunus balığı.
Melis, kom hier ook. Kom. Kom hier, Melissa.
Dur dur dur.
Meryem sen de gel. Weet je deze dingen kapot bijna je bij?
Hadi anneciğim. Bir, iki, üç. Bir dakika dur, kulağın acımış. Dur.
Gel ol ha gel ol. Hadi gel Gökay'cığım.
<laughs> Yeleği mi çıkmış onun? Yele Ama bak yeleği bir işlev yapmıyor.
Gel gel. Evet aynen öyle.
Çocuğum ne yapıyorsun?
Kaldır kaldır kaldır. Kamuran sen kaldır, Kamuran kaldır, Kamuran kaldır. Kaldır. Ya daha kalkmayı beceremiyor. Yeleği dengesiz diyorum sana, yeleği.
Tamam.